Efendim, asgari ücrete yapılan yüzde otuz dörtlük artışın apartman ve site aidatlarına da aynı oranda zam olarak yansıtılmasına ilişkin hazırlıklar tesis yönetim sektörü tarafından bir tepkiyle karşılandı. Fahiş artış önlenebilir mi? Çok uzun süre konuştuk biz biliyorsunuz bu konuyu, özellikle de geçtiğimiz senelerde. Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği Genel Başkanı Suat Sandalcı konuğumuz, konuşacağız ayrıntılı. Suat Bey, hoş geldiniz yayına. İyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar efendim, hoş bulduk. Ben de öncelikle tüm Müslüman aleminin ve ülkemizin insanlarının mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz şimdi.
Biz teşekkür ederiz.
E, site aidatları özellikle çok konuşuldu uzun süre. Öyle ki neredeyse e, kira fiyatlarıyla eşdeğer oldu. Hatta bazıları da geçti. İstanbul'da lüks sitelerde e, bu durum yaşandı. Şimdi yüzde otuz dörtlük bir asgari ücret artışı var ama yüzde otuzluk da bir site aidatına artış konuşuluyor. Şimdi bunun nasıl önüne geçilecek, nasıl olacak? En iyi ayrıntılı siz biliyorsunuz, bir dinleyelim.
Evet. Şimdi öncelikle tabii ister yönetici olsun, ister profesyonel tesis yönetim şirketi olsun, hı hı. her ay ülkemiz genelinde sitelerde aidat avans tutarları düzenli olarak kat maliklerinden toplanıyor. Bu vesileyle şimdi asgari ücret oranlarında da yüzde otuz dörtlük bir artış oldu. Şunu da bilmemiz gerekir ki bir sitenin, bir tesisin aylık toplanan aidat bütçesinin yüzde yetmişlik bölümü personel giderlerinden oluşmaktadır. Bu vesileyle evet yüzde yetmiş.
yüzde yetmiş. Diğer çevresi, çevresine mi gidiyor?
Diğer giderlerse hizmet giderleri, asansör bakım giderleri, peyzaj giderleri, temizlik malzeme alımları. Fakat buradaki personel giderlerinden oluştuğu için yüzde yetmişlik bölüm. Dolayısıyla yönetici buradaki asgari ücretteki artış oranını yine altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu madde otuz beş D bendine göre işletme projesini yeni dönemde Temmuz ayı itibariyle hazırlar ve tüm kat maliklerine yine altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu madde otuz yediye göre tebliğ eder.
Çalışanlara aynı oranda zam yapmak için mi?
Evet, yeni aidatları kat maliklerimize, sitelerde yaşayan, toplu konut alanlarında yaşayan kat maliklerine usulen e, mevzuat gereği tebliğ eder. Bu da kat mülkiyeti kanununda mevcuttur.
Hı hı.
Tabii buradaki artışlar nedeniyle de yönetici bunları keyfi bir artış yapmamaktadır ama bizler ve akademisyenlerimizin yapmış olduğu çalışmalar neticesinde son dönemde Temmuz ayı itibariyle yaklaşık yüzde otuzluk bir aidat artışı konutlarda olacak.
Tabii bu projeden projeye de değişkenlik göstermektedir. Hemen her yerde bu aidat avansı yüzde otuzluk bir artış gösterecek diyemeyiz. Ama bizim tahminlerimiz ve öngörümüz,
Projeden projeye mi yoksa e, ilçeden ilçeye mi?
hayır, projeden projeye. Yani burada yani şunu söylemek gerekiyor ki Meltem Hanım, şimdi bir site düşünün, iki tane havuzu var, dört tane ayrı nizamiye kapısı var.
Ne demek projeden? Ha, büyüklüğüne ve e, tabii daire sayısına göre, blok sayısına göre.
Büyüklüğüne, büyüklüğüne ve ortak ortak alanların yoğunluğuna göre. Şimdi günümüzde yüz daireli bir site de var, binlerce kişinin yaşadığı siteler de var. Şimdi dolayısıyla bunların aidat avans tutarları da sitenin fiziki yapısı, saha durumu, çalışan personellerin sayısı, temizlik personellerinin sayısı dediğimizde alınan konforlu hizmete göre de bu aidat avans tutarları da değişkenlik göstermektedir.
Değil.
Burada önemli olan bir sitenin en önemli yapı taşı yönetim planıdır. Anayasası gibidir. Bu vesileyle kat maliklerimizin aidat avans tutarlarını öderken yönetim planına da sadık kalmaları gerekmektedir. Fakat aidat avans tutarları şimdi kamuoyuna ve hedef kitleye paylaşılacak yöneticiler tarafından.
Önceden paylaşılmıyordu.
Tabii ki,
Yani yap, özellikle hep şu söyleniyordu. Yapılan toplantılara mutlaka katılmamız gerekiyor. Şimdi o toplantıya katılmadığımız zaman bir söz hakkımız olmuyor mu bizim yani?
şimdi tabii ki kanunen Kat Malikleri Genel Kurulu toplantısında yüzde elli artı bir oy çokluğuyla alınan kararlar o toplantıda geçerli oluyor. Eğer siz bu toplantılara katılmazsanız, önem vermezseniz orada alınacak işletme projesindeki aidat avans miktarına da oy çokluğuyla sitenin karar defterinde bu kabul edileceği için siz buna itiraz hakkınız kanunen var. Bunun için de bir ay süre içerisinde sulh hukuk mahkemesine başvuru yapabilirsiniz. Eğer ki fahiş aidat tutarları size tebliğ edildiğini, böyle bir karar alındığını düşünüyorsanız.
O belgeyi mutlaka göreceksiniz. Bak, bakın bu çok önemli bir husus. Özellikle e, toplantılar duyuruluyor zaten sitelerde. Eğer o toplantılara katılmadığınız takdirde tekrar hakkınızı arama e, yolu mahkemeden geçiyor. O da bir ay süresi var.
Fakat buradan kat maliklerimizi de bilgilendirmek isterim. Hepimiz sitelerde veya apartmanlarda bir yerde yaşam sürüyoruz.
Hı hı.
Şimdi bir yerin yaşanılabilir olabilmesi için, mutlu, huzurlu ve konforlu bir alanda doğru hizmet alabilmemiz için kat maliklerimizin aidat avans tutarlarının düzenli ödemesi gerekmektedir. Çünkü buradaki eğer siz altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti kanunu madde otuz yediye göre yönetici bu aidat avansını toplar ve
Ne kadar sürede bir artış yapılıyor?
şimdi bu normalde altı ayda bir artışlar oluyor ve özellikle asgari ücretteki artışlar nedeniyle de yönetici bu artışları yapmak zorundadır. Ve eğer e, siz kat, e, yöneticinin size tebliğ etmiş olduğu aidat avans tutarını itiraz ediyorsanız, ben bu aidatı ödemeyeceğimi yüksek buldum diyorsanız yine itiraz edebilirsiniz.
Ama oy çoğunluğu olması gerekiyor değil mi?
Yok, burada bir tek kat maliki bile eğer ki yöneticinin kendisine tebliğ ettiği aidatı uygun görmeyip fahiş bir tutar, tutar olduğunu düşünüyorsa yöneticiye itiraz eder. Bakın, mahkemelere değil. Orada da bir hafta süresi var. Size tebliğ edilen, evet, sitenin yöneticisine itiraz eder.
Sitenin yöneticisi.
Kanunen yönetici de gecikmeksizin kat malikleri kurulunu toplar ve yeni bir işletme projesi hazırlar ve yapılacak olan kat malikleri genel kurulu toplantısında aidat avans tutarının görüşülmesi gündem maddesiyle bunu kat malikleri toplantısında tartışırlar.
otuz dairelik bir blok. İki kişi e, ben bunu ödeyemiyorum dedi. Yine de iptal oluyor mu?
Şimdi şöyle, kat malikleri genel kurulunu çağırır yönetici ve o kat malikleri genel kurulu toplantısında yüzde elli, toplantıya katılanların yüzde elli artı bir oy çokluğuyla kabul edilir ve ödemek zorunda kalırsınız. Peki aidatınızı ödememekte ısrarcı olursanız ne olur? Her ay için yüzde beş gecikme tazminatı uygulanır ve icralık olabilirsiniz ki olursunuz da.
Daha sonra da hukuki yaptırımı. Ee, çok önemli bir husus var. Ee, karnesi olmayan yöneticiler yönetici olamayacak. Şimdi ne demek bu? Ee, çok önemli bir husus.
Evet.
Hemen bence e, ayrıntıları bir aktaralım. Çok da zamanımız yok. Çünkü bu bence en önemli husus artık. Çünkü bu çok uzun süredir konuşuyoruz biz bu aidatları. Nasıl çözüm olacak, nasıl çözüm bulunacak diye. İşi işte bilene teslim etmek lazım.
Evet. Şimdi oraya geçmeden çok kısa bir not söyleyebilir miyim Meltem Hanım?
Tabii.
Şimdi az önceki konumuzda da bazı hukukçular kat maliklerimizi kamuoyunda işte mahkemeye başvurun, hakkınızı arayın, aidatı kabul etmeyin gibi e, düşünceleri var, yorumları var ama bunların kanunda da yeri yok. Az önce size açıklamış olduğum gibi. Dolayısıyla bu tarz yaklaşımlar toplumun huzurunu bozar. Bunlardan da bazı hukukçularımızın kaçınması gerekmektedir ve sizin diğer sorunuza gelince evet, tesis yönetim sektörü tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de ciddi bir büyüme kat etmiştir. iki bin yirmi yılı itibariyle ülkemizdeki toplu konut yaşam alanı sayısı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan tarafınca otuz sekiz milyon dört yüz bin konut olduğu açıklanmıştır. Hı hı. Bunun da yirmi milyonu yaklaşık site ve apartmanlardaki bağımsız bölümlerden oluşmaktadır. Ve tesis yönetim şirketleri de bu sayının beş milyon toplu konut yaşam alanını yönetmektedir. Ve doğrudan yaklaşık yirmi üç milyon kişiyle temas halinde tesis yönetim şirketleri. Hı hı.
Buradan da kendilerine teşekkür ederim. Geçmiş dönem Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum Bey bizlerin bir toplantısında kendisinden bir talepte bulunduk ve bu sektör bir yandan büyüme gösterirken özellikle de diğer yandan çok ciddi sorunları gündeme taşınmıştır. Az önce konuştuğumuz aidat konusu bunlardan bir tanesi. Ve sektörün denetlenmesi, devlet tarafından denetleme otoritesine alınması, izlenilmesinin de çok önemli olduğunu zat-ı makamlarına arz ettik. Ve Türkiye genelinden katılan il başkanlarımız ve sektör temsilcilerimiz tarafından bir şube müdürlüğünün kurulmasıyla ilgili zat-ı devletlerinden arz ettik. Sayın Bakanımız, şu andaki İstanbul Milletvekilimiz Sayın Murat Kurum Bey bizlerin derdine çare oldu ve bir ay içerisinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bünyesinde Mesleki Hizmetler Dairesi Başkanlığı adı altında Konut Politikaları ve Tesis Yönetimi Hizmetleri Şubesi Müdürlüğü kuruldu ve ilk defa bu sektörle ilgili bir somut adım atıldı. Ve sonrasında şimdi bizi bazı müjdeler bekliyor ve inşallah altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'na çerçevesinde, bu kanun çerçevesinde sektörde hizmet veren tesis yönetim şirketlerine mesleki standartlar oluşturulacak.
Ne demek?
Ve saha tecrübesi olan, hukuksal anlamda tecrübesi olan, adli sicil kaydı temiz olan tesis yönetim şirketlerine karne verilecek.
Yani işini yapabilen yapacak.
Evet. Aynı müteahhitler karnesi olduğu gibi örnek vermemiz gerekirse tesis yöneticiliği hizmeti veren profesyonel tesis yönetim şirketlerine de yakın zamanda karne zorundalığı gelecek. Bunların da
Karneyi kim belirleyecek peki? Yani buradaki e, o yeterlilik seviyesini kim belirleyecek?
şimdi burada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bünyesinde bulunan daire başkanlığındaki müdürlerimiz ve buradaki çalışacak komisyon arkadaşlarımız, akademisyenlerimiz bu kriterleri belirleyecek.
Evet.
Bu kuralları bünyesinde bulunduran, bu sınavlara giren ve yeterliliği hak edecek olan yöneticiler hukuksal saha tecrübeleri ve sicil kayıtları kontrol edilerek bu belgeleri alacaklar ve ülke genelinde bu belgeye sahip olmayan, sahip olmayan hiç kimse yöneticilik hizmeti veremeyecek.
Veremeyecek. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği Genel Başkanı Suat Sandalcı yayın konuğumuzdu. Detaylıca fahiş artış konuşu, konuştuk. Aidat fiyatlarını konuştuk. Ee, umarım e, sizin söylediğiniz, açıkladığınız e, müjdelerle birlikte de e, tüm bu problemden kurtuluruz.
İnşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz ve